Lan ellerim kara lan. Hı, bu ne lan? Hiç ellerim kara olur mu? Domuz git lan buradan. Evet, vay. Hmm, hmm. İnek. Şimdi yemek zamanı. İnek ne oldu? Ya. Evet. Tavuk al bunu. Oh yeah. İşte bu. Pastırma, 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 pastırma ve yine pastırma. Evet, yemek çok güzel var ya. Hadi ısınsın bir güzel. Oo, ağzım sulandı. Akşam oluyor. Olamaz. Odun, toprak, taş, elim. Ah. Hmm, kurallar böyleymiş. Hmm. Uh, ay çok yoruldum. Seni patlatacağım. Creeper git buradan. Aa düştüm. Aa, yardım edin. Problemin kimle Creeper? Sana ne? Ben seni patlatmaya geldim. Evet, sen beni patlatacaksın. Çok akıllısın var ya. Ama sen burada kalacaksın. O zaman özür diliyorum. Tamam. Hani seni burada kalabilirsin dostum. Evet, kapıyı da koydum, tamam. Görüşürüz. Sakın ses çıkarma. Tamam. İyi geceler. Hı? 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 Creeper! Sağ ses çıkarma dedim. Hı? Ne oluyor lan? Ya abi ben sana şu toprağın güzelliğine bakıyordum. Vay, yakıyorsun toprak ya. O zaman o. Ya bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Lan bu ne, çok korkunç lan Creeper, bu ne Allah aşkına? Lan bağırıyor. Lan sen nereden çıktın? Lan!